Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Saff suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin verdiği mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Saff suresinin resmi sırası 61, iniş sırası 109, iniş yeri Medine, ayet sayısı 14'tür. Saff suresinde şu konulara değinildiğini görüyoruz. Gücü nispetinde vaatte bulunmak, cihat, insanların inkar sebepleri, Hz. Musa'nın kavmiyle ilişkileri, Hz. İsa'nın peygamberimizi müjdelemesi, İslam'a karşı savaş yöntemi olan propaganda, Hz. İsa'nın Yahudilere gönderilmiş bir peygamber olduğu. Sure Uhud Savaşı'ndan sonra inmiştir. Adını müminlerin saf tutarak Allah yolunda savaştıklarını ifade eden 4. ayetteki saf kelimesinden alır. Havariler Suresi olarak da isimlendirilmiştir. Sure bazı sahabilerin amellerin hangisinin Allah katında daha değerli olduğunu bilmeleri halinde onu yerine getireceklerini söylemeleri üzerine nazil olmuştur. Bununla bağlantılı olarak ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Mealindeki ikinci ayetin nüzul sebebinin Uhud Savaşı sırasında müminler arasında yer alan bazı kimselerin bu konuda verdikleri sözde durmaması olduğu belirtilmiştir. Müslümanlardan İslamiyet'i yayma uğrunda daha çok fedakarlık isteyen ve gerçekleşmesi kesin olan zaferin yaklaştığını müjdeleyen surenin muhtevasını 3 bölüm halinde özetlemek mümkündür. 1 ila 5. ayetlerden oluşan 1. bölümde kainattaki her şeyin Yüce Allah'ı yaratılmışlık özelliklerinden tenzih ettiğini, onun bütün emirleri ve işleri isabetli, en yüce varlık olduğunu belirten girişle başlar. Müminlere sözleriyle eylemlerinin tam bir uyum içinde bulunmadığı hususunda uyarı yapılır. İndirilmesiyle ilgili rivayetlerden anlaşıldığına göre bunun sebebi münafıkların problem çıkardığı Uhud Savaşı'nda Müslümanların yılgınlık göstermesi ve bir kısmının savaş disiplinine uymamasıdır. Bu kısmın son ayetinde Hz. Musa'ya kavmi tarafından yapılan eziyet anlatılarak Müslümanların da kendi peygamberlerini üzmemeleri gerektiğine işaret edilir.
6 ile 9. ayetlerden oluşan ikinci bölümün ilk ayetinde Meryem oğlu İsa'nın önceki ilahi kitap olan Tevrat'ı tasdik ettiği ve kendisinden sonra gelecek olan Ahmet adındaki Resulü müjdelediği belirtilerek üç semavi dinin sonuncusu olan İslam dininin meşruiyeti vurgulanır. Ardından İslam'a çağrıldığı halde olumlu cevap vermemekle kalmayıp Allah'ın hiçbir zaman sönmeyecek olan nurunu söndürmeye kalkışanların en büyük zalimler olduğu ifade edilir. Bunlar istemese de Cenab-ı Hakk'ın İslamiyet'i bütün dinlerin üzerindeki yerini almasını sağlayacağı vurgulanır. 10 ila 14. ayetlerden oluşan surenin 3. bölümünde müminler cihada teşvik edilir. Burada bağımsızlıklarını elde ederek bir sosyal düzen kuran Müslümanların malları ve canlarıyla cihad ettikleri takdirde uzun bir zaman geçmeden Mekke'yi fethedeceklerinin müjdesi verilmekte, ayrıca ahiret mutluluğu vaat edilmektedir. Surenin son ayetinde hak dini yaymak için büyük güçlüklerle karşılaşan Hz. İsa ile havarileri arasındaki manevi bağ örnek gösterilerek Müslümanların bütün imkan ve gayretleriyle Allah'ın dinine destek olmaları istenir. Saff suresinin 8. ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İsterler ki Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürüversinler. Ama inkarcılar hoşlanmasalar da Allah nurunu muhakkak tamamlayacak. Tüm esaslarını Kur'an-ı Kerim ve sahih sünnetin oluşturduğu İslam dininin sahibi Cenab-ı Hak'tır. Onu insanlığın kurtuluşu için son olarak Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir. Kıyamete kadar bir başka peygamber ve bir başka din gelmeyecektir. Kurtulacak olanlar bu dine inanarak kurtulacak. Kaybedenler de bu dine yüz çevirdikleri için kaybedeceklerdir. Bu dine inananlar tüm güçleriyle onu yaşamak, yaşatmak ve yaymak için çalışırlarken, ona düşman olanlar da onu engellemek için mücadele vereceklerdir. Tarih boyunca bu mücadelenin böylece devam ettiği görülür. Fakat neticede hep İslam galip gelmiştir. Bugün de yarın da aynı mücadele devam edecek. Fakat inkarcılar istemese de yine İslam galip gelecektir. Bu Allah'ın vaadidir. Dolayısıyla Müslümanlar olarak bu iman ve umutla dinimize sarılıp onu yüceltme yolunda bütün gücümüzle gayret etmeliyiz. Gerisi Allah'a kalmıştır. O vaadini mutlaka yerine getirecektir.
Bu müjdenin İslam'ın sadece Medine ile sınırlı olduğu, Müslümanların sayısının birkaç bini geçmediği, inkarcıların bu dini yok etmede kararlı oldukları ve Uhud'da yenilgiye uğrayan Müslümanların kendilerine olan güvenlerinin sarsıldığı bir dönemde gelmiş olması apayrı bir önem taşımaktadır. İşte bu şartlar altında Allah Teala İslam nurunun sönmeyeceğini, aksine daha da ışıldayarak tüm dünyaya yayılacağını müjdelemiş ve bu müjde aynı ile gerçekleşmiştir. Allah'ın nurunu tamamlayacağı ifadesi Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçmektedir. Allah nurunu tamamlayacaktır. Buna karşı gelen kafirler ise o nuru söndürmeye çalışacaklardır. Kafirlerin Allah'ın nurunu söndürmek için kullandıkları vasıta ise ağızlarıdır. Ağızlarından çıkardıkları üfürükle Allah'ın nurunu söndürmeye çabalamaktadırlar. Tevbe suresi 32. ayette bu konu şöyle geçer. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler hoşlanmasalar da Allah nurunu tamamlamaktan başka bir şeye razı olmaz. İşlemeye çalıştığımız Saff suresinin 8. ayetinde de şu şekilde geçmektedir. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Halbuki kafirler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Peki inkarcıların söndürmeye çalıştığı Allah'ın nuru nedir? Tanıtmaya çalıştığımız Saff suresinin 8. ayetinin tefsirinde Allah'ın nurundan maksadın şu 5 şeyden biri olabileceği ifade edilir. 1. Allah'ın nuru Kur'an-ı Kerim'dir. Onlar sözleriyle Kur'an'ı yok saymayı ve yalanlamayı isterler. 2. Allah'ın nuru İslam'dır. Onlar sözleriyle İslam'ı bertaraf etmek isterler. 3. Allah'ın nuru Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Onlar fitne ve kargaşa doğuran yalan haberler ile Peygamber Efendimiz'in yok olmasını arzu ederler. 4. Allah'ın nuru Allah'ın burhanları ve delilleridir. İnkarları ve yalanlamaları ile Allah'ın burhanları ve delillerini yok etmek isterler. 5. Allah'ın nurundan maksat darb-ı meseldir. Yani güneşin nurunu ağzıyla söndürmeye çalışan kimsenin işi nasıl imkansızı zorlamaksa, hakkı yok saymaya çalışmak da aynıdır.
Allah'ın nuruna karşı bu düşmanlık Hazreti Peygamber'in peygamberliğini inkar ile başlamakta ve onun mukaddes şahsiyetine dil uzatmaya kadar gitmektedir. Ona indirilen vahyi inkar etmek, Kur'an'ı reddetmek de bunun bir parçasını oluşturmaktadır. Dün Mekkeli müşrikler, Yahudiler ve münafıklar Allah'ın nurunu söndürme gayreti içindeyken bugün onların uzantıları aynı aymazlığı sergilemektedirler. Nitekim ayetin muzari sigasıyla başlaması kıyamete kadar bu tür bedbahtların varlığını sürdüreceğine işaret etmektedir. Yani bu tür arızalı kimseler her daim ola gelecektir. Kafir, kafirliğini yapmaktan geri durmayacak, üflemeye kudreti olduğu sürece Allah'ın nurunu söndürmek için çalışacaktır. Şu kadar var ki Tevbe suresindeki ayette kafirlerin Allah'ın nurunu alenen ve açıktan söndürmeye çalıştıkları görülürken Saff suresinde bunu gizliden gizliye yapmaya uğraştıkları da anlaşılır. İnkarcıların Allah'ın nurunu söndürme çabaları öncelikle o nuru temsil eden Peygamber Efendimiz'e ve onun temsilcilerine yöneliktir. Peygamberin ve ashabının yolundan giden alimlere saldırırlar. Müslüman toplulukları terörist ilan ederler. İtibarsızlaştırmaya çalışırlar. İslam'ın ana kaynaklarına saldırırlar. Günümüzde de özellikle son yıllarda Batı dünyasında Müslümanların kutsal değerlerine ayetlerde ifade edilen saldırıların benzeri olduğuna ve artma eğilimi gösterdiklerine şahitlik ediyoruz. Peygamber Efendimiz'i karikatürlerine konu seçenler, İslam'a ve Müslümanlara çeşitli algı operasyonlarıyla saldıranlar, Yüce Kitabımıza karşı yırtma, yakma, hakaret içeren eylemler sergileyenlerin olması, Yüce Kitabımızın evrensel bir kitap olduğunun göstergesidir. Bugün bizler ayetin ifade ettiği özelliklere yaşayarak şahit oluyoruz. Fikir ve düşünce özgürlüğü adı altında yapılan bu çabaların açıkça Allah'ın nuru karşısında inkarcıların ağızlarının ve eylemlerinin ne kadar basit ve çaresiz kaldıklarının çarpıcı bir durumudur. Onlar Allah'ın nurunu söndürebileceklerini sanırlar. Oysa Allah mutlaka nurunu tamamlayacaktır. Rabbim bizleri dinimizi her yönüyle güzel temsil edenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.